Arkadaşlar merhaba, ben Alparslan Hoca. Bu videomuzda Fransızcanın başlangıç seviyesi konularından bir tanesini, temel konularından bir tanesini çalışacağız. Fransızca'da Les couleurs, couleur yani renkler konusunu. Öncelikle şunu söylememiz lazım. Renkler sıfattır arkadaşlar. Sıfat yani adjektiftir. Sıfatlar, renk sıfatları isimleri nitelendirirler ve Fransızca'da renk sıfatları cümlenin sonuna gelirler. Yani isimden sonra gelirler. Şimdi Fransızca'da isimlerin maskülin, feminin, maskülin pluriel, feminin pluriel olarak ayrıldığını düşünürseniz renk sıfatları da maskülin singulier, feminin singulier, maskülin pluriel ve feminin pluriel olarak değişiyor. Akorlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Maskülin singulier eril ve tekil. Feminin singulier dişi ve tekil. Maskülin pluriel eril çoğul. Feminin pluriel dişi çoğul. Temel olarak bunu söyleyelim. Buradan gidelim. Şimdi bleu, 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 bleu yani mavi. Dikkat ederseniz sıfatın femininde sonuna ö gelmesi, maskülin plurielinde s gelmesi, feminin plurielinde ö ve s gelmesi okunuşunu yani telaffuzunu değiştirmedi. Renk sıfatlarında maskülin singulier, feminin singulier, pluriel diye değişiyor ama okunuşları sıfatlarının çoğunun değişmiyor. Bakın noir, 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 noir. Siyah demek. Vert, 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 vert. Yeşil demek. Bakın burada değişiyor. Blanc, blanche, blanc, blanche, beyaz demek. Violet, violette, şuradan veriyor sesi. Violet, violet, mor demek. Hadi okunuşlarına tekrar bakalım. Bleu, mavi demek. Noir, siyah demek. Vert, vert, yeşil demek. Blanc, blanche, beyaz demek. Violet, violette, mor demek. Arkadaşlar bu arada sıfatların maskülin singulier, feminin singulier, maskülin pluriel, feminin pluriel diye ayrılıyor diye söyledik ama sıfatlar nitelendirdikleri ismin cinsine ve tekil çoğul olmasına göre akorlanıyorlar, değişiyorlar. Bir tane basit örnek yazalım yukarıya. Oradan anlaması daha rahat olacak sizler için. Mesela mavi sıfatını düşünürsek şöyle düşünün. C'est un crayon. Bakın crayon, le crayon. C'est un crayon bleu. Bu mavi bir kalemdir oldu. Ya da c'est une voiture. Voiture araba demek. La voiture. Bu sefer feminin aldım bakın. C'est un crayon bleu. Bu mavi bir kalemdir. Kalem. Bakın bu kırmızı bir araba. <clears throat> Yani renk sıfatının nitelendirdiği ismin maskülin, feminin ya da çoğul olmasına göre renk sıfatlarını kullanıyorum, değiştiriyorum. Haydi devam edelim. Gri, Türkçedeki gibi. Gri, gris, gri, gris, gri demek. Rouge, rouge, ses değişmedi, telaffuz değişmedi. Rouge, rouge, kırmızı demek. Rose, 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 rose. Yani maskülin, feminin ya da çoğul olmasına göre ses değişmiyor, telaffuz değişmiyor. Pembe demek. Jaune, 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 sarı demek. Orange, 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 turuncu demek. Ses hiç değişmedi. Marron, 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 kahverengi demek. Buradaki sıfatların hepsinde erili, dişisi, tekili ve çoğulunun telaffuzu aynı. Şimdi sadece Fransızcalarını okuyalım. Gris, gris, rouge, rose, jaune, orange, marron.
Gris, gris, rouge, rose, jaune, orange, marron. Şimdi örnek cümlelerle renkleri, renk sıfatlarını daha iyi anlayacağız. C'est une voiture de sport bleue. Şimdi öncelikle buradaki S Türkçe'ye bu karşılığını veriyor olabilir ama bu bir işaret sıfatı değil arkadaşlar. C'est une voiture de sport bleue. Bu mavi bir spor arabadır. Voiture, va gibi bir ses vermeniz gerekiyor. Voiture, va gibi. C'est une voiture de sport bleue. Bu mavi bir spor arabadır. J'ai deux vélos. Avoir fiili. Deux olduğuna göre çoğul. Burada S var. L'un est noir et l'autre est rouge. Benim iki tane bisikletim var. Biri siyah, diğeri kırmızı. Marc porte toujours des vêtements noirs. Bu porte fiili giymek, taşımak, üzerinde taşımak gibi düşünün. Toujours varsa toujours bir sıklık zarfı olduğuna göre cümle geniş zamanda kurulmuş olmalı. Mark hep siyah kıyafetler giyer. Ma fille, buradaki ma mülkiyet sıfatı, adjektif posesif. Veut, buradaki fiil vouloir. Bir cümlede şahıs zamirine bağlı olarak ilk fiili çekiyoruz. Sonrakilerin hepsi mastar olarak kalıyor pek tabi. Ma fille veut avoir un chat gris. Benim kızım gri bir kedi sahibi olmak istiyor. Gri bir kedisi olsun istiyor. Şimdi tekrar edelim. C'est une voiture de sport bleue. Bu mavi bir spor arabadır. J'ai deux vélos, l'un est noir et l'autre est rouge. Benim iki tane bisikletim var. Biri siyah, diğeri kırmızı. Marc porte toujours des vêtements noirs. Mark hep siyah kıyafetler giyer. Ma fille veut avoir un chat gris. Benim kızım gri bir kedi sahibi olmak istiyor. Gri bir kedisi olsun istiyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu cümledeki isim voiture, yani la voiture. La voiture. Dolayısıyla renk sıfatını ona göre akorlayarak bakın bleu diye feminin haliyle kullandık. Sonra ikinci cümledeki isim vélo, yani le vélo, bisiklet. O yüzden bakın burada noir, burada rouge var. İkisi de maskülin. Noir, Rouge gibi düşünün. Şimdi üçüncü cümlede tersten gidelim. Marc porte toujours des vêtements noirs demiş. İsim vêtement. Ben vêtement yani kıyafet, giysi sözcüğünün maskülin mi, feminin mi olduğunu bilmiyorum. Ama bakın buradan renk sıfatına bakarak ben bunu çıkartabilirim. Yani bunun le vêtement olduğunu anlayabilirim. Çünkü rengi noir diye kullanmışız. Yani sonunda bir tane ö olsaydı eğer bunu feminin olduğunu düşünürdüm ama ö olmadığına göre bakın maskülin olduğunu anlıyorum. Bir sonraki cümlede ne var? Un chat demiş. Yani le chat kedi demek. Dolayısıyla bu da gri olarak kalmış arkadaşlar. Haydi devam edelim. Ma mère aime beaucoup les fleurs rouges. Buradaki ma bir mülkiyet sıfatı. Ma mère annem. Buradaki fiil aimer yani sevmek. Beaucoup les fleurs rouges. Annem kırmızı çiçekleri çok sever. Bakın les fleurs rouges çoğul çoğul. Ma petite fille benim torunum, kız torunum. A les cheveux blonds comme les blés. Torunumun, kız torunumun buğday gibi sarı saçları var. Şuradaki comme gibi demek. Blé buğday demek. La jeunesse aime les rêves roses. Gençler, gençlik pembe hayalleri seviyor. Ya da elle a un chat jaune blanc. Onun sarı beyaz bir kedisi var. Tekrar okuyalım arkadaşlar. Ma mère aime beaucoup les fleurs rouges. Annem kırmızı çiçekleri çok sever. Ma petite fille a les cheveux blonds comme les blés. Torunumun buğday gibi sarı saçları var. La jeunesse aime les rêves roses. Gençler pembe hayalleri seviyorlar, severler. Elle a un chat jaune blanc. Onun sarı beyaz bir kedisi var. Bu cümlelerde de sıfatların nasıl akorlandığını, değiştiğini inceleyelim. Bakın burada les fleurs demiş çoğul ama fleur sözcüğü feminin. La fleur. Dolayısıyla renk sıfatını feminin kullandık. Ondan sonra bu cümleye bakalım. Les cheveux çoğul ama cheveux sözcüğü tekil arkadaşlar. Cheveux. O yüzden de ne var? Blond var.
Ondan sonra bir sonraki cümleye bakarsak. Bir sonraki cümlede les rêves çoğul. Bakın aslında bu maskülin bir sözcük. Le rêve. O yüzden de sıfat böyle kalmış. Zaten pembe sıfatının feminini de aynı. Ö olmak zorunda. Sonraki cümlede un chat demiş. Buradan anlıyoruz zaten. Le chat. Dolayısıyla jaune blanc olarak kalmış. Jaune sıfatının da arkadaşlar maskülini, feminini aynıydı biliyorsunuz. Ve la fin de la vidéo, yani bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Les couleurs, renkler konusunu çalıştığımız videonun sonuna geldik. Bu videomuzda Fransızca renkleri öğrendik ve cümleler içinde kullanarak pekiştirdik. Tekrar söylüyorum, renkler sıfattır. Nitelendirdiği ismin maskülin, feminin, yani eril, dişi ya da pluriel, çoğul olmasına göre renk sıfatlarını akorluyoruz, değiştiriyoruz. Ve renk sıfatları her zaman isimden sonra geliyor. Videoyu tekrar izlemeniz, cümleleri tekrar etmeniz faydalı olacaktır. Kanala abone olabilirsiniz. Beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.